Yeni bir Fazbear Frights hikayesiyle tekrar karşınızdayım. Bugünkü hikayemiz Into the Pit kitabının son hikayesi olan Count the Ways. Başlamadan önce beni desteklemek ve emeğimin karşılığı olarak kanalıma abone olmayı ve beğen butonunu parçalamayı sakın unutmayın. Ayrıca hepinizi Discord sunucumuza bekliyorum. Discord linki açıklamalarda. Fazbear Frights serisinin diğer bölümlerini izlemediyseniz hemen önce onları izleyin. Abone olduğunuza göre, yani umarım olmuşsunuzdur, artık başlayabiliriz. Hikayemiz başlıyor. Millie hayattan zevk almayan gotik bir kızdır. Millie'nin ailesi babasının yeni işi yüzünden başka bir ülkeye taşınmaya hazırlanıyordu. Annesi ve babası Millie'ye iki seçenek sundu. Ya onlarla birlikte başka bir ülkeye taşınacaktı ya da burada kalıp büyük babasıyla beraber yaşayacaktı. Anne ve babasıyla birlikte başka bir ülkede mahsur kalmak yerine büyük babasının yanında yaşamanın daha iyi bir tercih olacağını düşündü. Ayrıca büyük babasının o yüz elli yıllık eski büyük evinde yaşamak ona yeterince uyuyordu. Buradaki tek sorun bu evin ağzına kadar büyük babasının ıvır zıvırlarıyla dolu olmasıydı. Millie'nin büyük babası bir koleksiyoncuydu. Koleksiyon parçaları evinin her yerinde bulunuyordu. Çizgi romanlar, oyun kartları, aksiyon figürleri, plaklar, eski jant kapakları, doldurulmuş hayvanlar ve sayamadığım birçok şeyle doluydu bu ev. Millie'nin bu evdeki yeni odası eskiden büyük annesinin kullandığı dikiş odasıydı. Büyük annesi Millie doğmadan önce ölmüştü. Ama hala dikiş makinesi burada bulunuyordu. Millie yeni odasını kendi tarzına göre dizayn etmeye karar verdi. Lambasına hafif siyah bir kumaş geçirdi. Böylece ışığının parlaklığı istediği seviyeye düşmüştü. Dolabının üstünü mumlarla kapladı ve duvarına en sevdiği sanatçının posterini astı. Millie her ne kadar yeni odasının dizaynı kendi kişiliğine uydurmaya çalışsa da bunu tam olarak başaramıyordu. Çünkü o dikiş makinesi hala odasındaydı. Ayrıca odanın duvarları krem rengiydi ve pembe gül desenleri vardı. Akşam yemeği hazırdı. Millie yemek odasına indi. İncecik saçları her zamanki gibi dağınıktı ve her zamanki gibi aynı kıyafetleri giymişti. Bu odanın neredeyse her yeri büyük babasının koleksiyonlarıyla doluydu. Zırhlar, kılıçlar ve eski malzemeler tüm odayı süslüyordu. Millie yemek masasına oturdu. Yemekte patates püresi, köfte ve fırınlanmış kremalı ıspanak vardı. Yiyebileceği tek şey patates püresiydi. Büyük babası Millie'ye, "Ispanaktan da almalısın. Yüzün çok solgun duruyor. Ispanak tam bir demir kaynağıdır" dedi.
Millie ise buna cevap olarak büyük babasına solgun görünmeyi seviyorum dedi. Millie siyah kıyafetlerin ve sürdüğü siyah göz kremine ek olarak daha solgun gözükmek için yüzüne pudra sürmüştü. Daha sonra büyük babası ona, burada seni mutlu edebilecek bir şey yok değil mi? Ben senin iyi olmana ve neleri sevdiğini anlamaya çalışıyorum. Mutlu olmanı istiyorum dedi. Millie ise, beni mutlu etmeye çalışman zaman kaybı. Ben mutlu bir insan değilim. Ve biliyor musun, iyi ki de değilim. Çünkü mutlu insanlar sadece kendilerine yalan söyleyen insanlardır. Şimdi ödevlerimi yapmaya başlasam iyi olur diyerek odasına çekildi. Millie'nin hayatı büyük bir işkenceydi. Millie bilgisayarını açtı ve tarayıcısına ölümle ilgili şiirler yazarak araştırmaya başladı. Çıkan sonuçlardaki şiirlerden ilham alarak günlüğüne kendi ölüm şiirini yazmaya başladı. Şiirini bitirdikten sonra günlüğünü kapattı ve ödevini yapmaya başladı. Kış tatiline sadece bir hafta kalmıştı. Tüm okul Noel ağaçlarıyla süslenmişti. Millie insanların tatillerde neden bu kadar heyecanlandıklarını anlam veremiyordu. Millie öğlen yemeği için okulun kafeteryasına gitti. Tek başına bir masaya oturdu. Büyük babasının hazırladığı yemeği yerken kitap okumaya başladı. Daha sonra birden birisi tarafından izlendiğini hissetti. Millie kafasını kaldırdığında karşısında gözlüklü, kırmızı kıvırcık saçlı, siyah bir deri ceket giymiş, küpeli ve uzun boylu birisini gördü. Daha sonra Millie'nin yanına gelen kişi ona, "Merhaba, acaba yanındaki sandalyeye oturan birisi var mı?" diye sordu. Daha sonra Millie, "Hayali arkadaşım oturuyor" yanıtını verdi. Gelen kişi ise, "Peki onun üstüne otursam bundan rahatsız olur mu?" diye sordu. Millie sorun olmaz yanıtını verdi. Ve gelen kişi yemeğini masaya koyarak Millie'nin karşısındaki sandalyeye oturdu. Daha sonra Millie'ye, "Benim adım Dylan, buraya yeni taşındım" dedi. Daha sonra Dylan, Millie'nin kitabını işaret ederek, "Demek bunu okuyorsun ha? Bu en sevdiğim kitaplardandır" dedi. Millie sevinmişti. Sonunda kendine göre birini bulmuştu. Birkaç dakika sohbet ettikten sonra Dylan, Millie'ye, "Burada şu ana kadar gördüğüm en havalı kişi sensin" dedi. Millie ise Dylan'a gülerek teşekkür etti. Millie yüzünün ısındığını hissetti. Farklı duygular içerisine girmişti. Dylan ile bütün zevkleri neredeyse aynıydı. Ertesi gün Millie tekrar kafeteryada aynı masaya oturdu. Bu sefer görünüşüne özen göstermişti. Dylan'ı bekliyordu ama aynı zamanda endişeleniyordu da. Ya Dylan tekrar gelmezse, ya bir hiç uğruna hazırlandıysam diye düşünmeye başladı. Ama daha sonra Dylan'ın yanına geldiğini görünce birden rahatladı. Dylan Millie'ye selam vererek yanına oturdu. Millie ise onu gördüğüne çok sevinmiş gibi görünmemeye çalışarak Dylan'a selam verdi.
Daha sonra Dylan, Millie'ye sana bir şey getirdim dedi. Dylan ceketinden bir kitap çıkarttı ve bu sana dün bahsettiğim kitap diyerek ona verdi. Bu kitap yazar Howard Phillips Lovecraft'ın Cthulhu'nun Çağrısı isimli kitabıydı. Millie çok sevinmişti ve Dylan'a teşekkür ederek kitabı çantasına attı. Millie'nin yüzünde bir gülümseme oluşmuştu. İlk defa birisi onu bu kadar çok düşünmüştü. Okul bittikten sonra Millie odasına çekilip Dylan'ın ona hediye etmiş olduğu kitabı okumaya başladı. Birkaç hikaye okuduktan sonra bilgisayarını açtı. Bu sefer ölüm şiirlerini araştırmak yerine aşk şiirlerini araştırmaya başladı. Birkaç şiir okuduktan sonra günlüğünü çıkardı ve kendi aşk şiirini yazmaya başladı. Şiiri bitirdikten sonra kendi kendine okumaya başladı. Daha sonra ödevlerini yapmak için günlüğünü yerine koydu. Cumartesi öğleden sonra Millie kütüphaneye gitmeye karar verdi. Kitap arayışına başladı. Cthulhu'nun çağrısını bitirmişti. Fakat Lovecraft'a ait başka bir kitap bulamayınca hayal kırıklığına uğramıştı. Daha sonra birisi arkadan Millie'ye doğru seslenmeye başladı. Bu Dylan'dı. Millie, Dylan'ı okul dışında bir yerde görmeyi hayal etmiyordu. Daha sonra Dylan, Millie'ye benimle beraber okumak istersen masama gelebilirsin dedi. Hep beraber masaya geçtiler ve sessiz bir şekilde kitaplarını okumaya başladılar. Daha sonra birlikte bir kafeye gittiler ve sohbetlerine burada devam ettiler. Okulda yılbaşı partisi vardı. Büyük babası Millie'ye partiye gitmek ister misin diye sordu. Millie ise Dylan'ı görmek ve birlikte eğlenmek için gitmeyi kabul etti. Millie partide Dylan'ı aramaya başladı. Birkaç dakika sonra onu bulmuştu ama onun istediği şekilde değildi. Dylan'ın yanında sarışın bir kız vardı ve el ele tutuşup gülüşüyorlardı. Bunu gören Millie sinir ve üzüntüyle büyük babasının yanına döndü ve ona eve gitmek istediğini söyledi. Büyük babasıyla birlikte arabalarına bindiler. Millie gördükleri karşısında iyice yıkılmıştı. Ertesi gün Millie kafeteryada tek başına oturuyordu. Daha sonra Dylan hiçbir şey olmamış gibi Millie'ye selam vererek yanına oturdu. Millie, Dylan'a nasıl öyle karşımda oturabilirsin diye sordu. Dylan, Millie'nin dediklerini anlamadı ve ona ne olduğunu sordu. Daha sonra Millie, dün seni başka biriyle gördüm. El ele tutuşuyordunuz. Bunu nasıl yaparsın diye sordu. Dylan Millie'ye, sana karşı hiçbir zaman bir şey hissetmedim. Ben seni arkadaşım olarak görüyorum. Seni hayal kırıklığına uğrattıysam özür dilerim dedi. Millie ise Dylan'ı ikiyüzlülükle suçlar ve arkadaşlığını bitirir. Kış tatilinin bitmesine bir gün kalmıştı ve Millie'nin büyük babası evinde bir yılbaşı partisi düzenlemeye karar verdi.
Millie'nin amcaları, teyzeleri ve kuzenleri parti için büyük babasının evine geldi. Partiyi mide bulandırıcı bulan Millie, saklanacak bir yer bulmaya çalışır. Millie, büyük babasının atölyesine girmeye karar verdi. Atölyeye girdi ve ışığı açtı. Hemen sonra kapıyı kapattı. Burada bir sürü eski mekanik oyuncaklardan vardı. Büyük babası tüm bunları neden almıştı ki? Ve bunlarla ne yapmayı planlıyordu? Diye düşünmeye başladı. Bütün bu oyuncaklardan en tuhaf ve büyük olanı ise atölyenin diğer köşesinde bulunuyordu. Bu bir tür papyonlu, şapkalı ve ürkütücü bir sırıtışa sahip bir mekanik ayı robotuydu. Bir zamanlar beyaz ve pembeymiş gibi görünüyordu. Boyutu ise devasaydı. Bir insan rahatça içine girebilirdi. Millie bu animatroniğin vücut boşluğunun kapısını açtı ve ardından animatroniğin içine girdi ve kapıyı kapattı. Kapkaranlıktı ve onu orada kimse bulamazdı. Bunun için sevinmişti. Burada biraz bekledikten sonra Millie uykuya dalar. Daha sonra bir ses onu uykusundan uyandırdı. Aptal Millie, her zaman ölümün hayalini kuran o gotik kız. Millie, kimsin sen? Neredesin diye bağırmaya başladı. Daha sonra animatronik mavi gözlerini içeriği görecek şekilde döndürerek Millie'ye bakmaya başladı. Ve tam da buradayım. Mutlu Noeller Millie. Ben senin hayallerini gerçekleştireceğim dedi. Millie karşılık olarak buradan çıkmak istiyorum dedi. Ve animatronik ona saçmalık, burada kalacaksın ve senden bir seçim yapmanı isteyeceğim. Nasıl ölmek istediğine dair bir seçim. Bunu duyan Millie korkmaya başlamıştı. Animatronik Millie'ye ölmesi için yedi seçenek sundu. Bunlar susuzluktan ölmek, açlıktan ölmek, hipotermi geçirerek yani donarak ölmek, kazığa oturtularak ölmek, yüksek elektrik akımına kapılarak ölmek, suda kaynayarak ölmek ve kafasının kesilerek ölmesiydi. Millie, animatroniğin kapısından içeri doğru ışığın sızdığını fark etti. Kapıda bir çatlak vardı. Bu çatlağa bir tür alet sokabilirse kapıyı açabilirdi. Millie düşünmeye başladı. Eğer kafasının kesilmesini seçerse bıçak tam indiği anda kafasını yiyebilir ve bıçak onu ıskalayabilirdi. Böylece kapı kesilirdi ve oradan kurtulabilirdi. Millie'nin başka bir çaresi yoktu. Planını uygulamak için kafasının kesilmesini seçti. Daha sonra animatronik, Millie, insanlık suçu işlediğin için ölüme mahkum edildin. İnsanlara kaba davrandın ve çabuk sinirlendin. Sana sevgi ve nezaketten başka bir şey göstermeyenlere yeterince minnettar olmadın. Animatronik haklıydı. Millie bütün bunları yapmıştı. Bunu kendisi de iyi biliyordu. Millie boşluğun en dibine doğru kendini olabildiğince küçültmeye çalıştı. Buradan kurtulursa büyük babasına iyi davranmaya başlayacaktı ve insanlarla ilişkisini düzeltecekti. Daha sonra animatronik üçten geriye saymaya başladı. Ve bıçak yüksek bir hızla aşağı inip bölmeyi ortadan ikiye yarıp geçti. Millie'nin büyük babası partide verilen hediyeleri büyük bir yığın halinde yılbaşı ağacının altına dizdi. Ve hediyeleri açmak için Millie'nin geri gelmesini bekledi.
Ve hikaye burada bitiyor. Hikayede bahsedilen ayı animatronik hepimizin tahmin ettiği gibi Funtime Freddy'nin ta kendisi. Hatırlarsanız Millie, animatronik'in renklerinin bir zamanlar beyaz ve pembeymiş gibi olduğunu söylemişti. Ayrıca bu hikayede Millie'ye ne olduğu kesin olarak bilinmiyor. Ama bana soracak olursanız oradan kurtulması imkansız gibi. Yüksek ihtimalle orada hayatını kaybetti. Bir sonraki Fazbear Frights hikayemiz Out of Stock hikayesi olacak. Bu Fazbear Frights hikaye videolarını seviyorsanız ve devamını da istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz dostlar. Sizin bu desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı sakın unutmayın. Ve hepinizi Discord sunucumuza bekliyorum. Gelin ve Discord ailemize katılın. Yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.